Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya Denemeleri 25. ile devam ediyoruz. Birinci sorumuzda iki piramit verilmiş ve bu piramitlere baktığımızda ülkelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş. Birinci piramidimizde alt tarafın geniş olması doğum oranlarının fazla olduğunu gösteriyor. Üst kısmın ise dar olması ortalama yaşam süresinin kısa olduğunu bize gösteriyor. Çünkü 65 yaş üstü çok fazla nüfus yok. Ama 0-14 ya da 15 yaşa kadar olan kısımda doğum oranlarının fazla olmasına bağlı olarak nüfusun daha fazla olduğunu o yaş grubu için söyleyebiliriz. İkinci ülkemizde ise üst tarafa doğru bir genişleme olduğunu görüyoruz. Bu da ortalama yaşam süresinin uzaması demek. Yani bir gelişmemiş, iki ona göre daha gelişmiş bir ülke özelliği taşıyor ilk bakışta. Tabii buna göre yorumlarımızı yapmaya başlayalım. Birinci ülkede doğum oranları daha fazladır. Doğru. İkinci ülkede olgun ve yaş nüfus oranı daha fazla. Evet, ikinci ülkede daha fazla yaş nüfus var dedik. Birinci ülkede nüfus artış hızı azalmaktadır demiş. Öyle bir durum söz konusu değil ki öyle bir durum olsaydı alt tarafa doğru bir daralmanın olduğu asimetrik üçgen şeklinde bir piramidimizin olması gerekiyordu. O nedenle burada doğum oranları hala yüksek diyebiliriz. Doğru bir ifade olmamış. İkinci ülkede ortanca yaş daha yüksektir ki ortanca yaş, yaş nüfusun fazla olduğu ülkelerde daha fazladır. Doğru. Birinci ülkede nüfusun ikiye katlanma süresi daha kısadır. Çünkü nüfus doğum oranlarına bağlı olarak daha hızlı artacaktır. Buna bağlı olarak kısa sürede nüfusun ikiye katlanma, iki katına çıkma durumu söz konusu olacak. O yüzden burada yanlış olan seçeneğimiz C şıkkı oldu. İkinci sorumuzda 1869 yılında açılan Süveyş Kanalı ve 1914 yılında açılan Panama Kanalı ile dünya üzerindeki ticaret yolları değişmiş, bazı su yollarının ticari değeri artmış, bazılarının ise azalmıştır. Buna göre Süveyş ve Panama kanallarının açılması ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Panama Kanalı'nın açılması sonucu Afrika ülkeleriyle Brezilya arasındaki ticaret birkaç kat artmıştır. Ki Panama Kanalı'nın açılmasıyla birlikte Brezilya ile Afrika ülkeleri arasında artmıştır kısmını alamayız. Çünkü zaten bu kanal açılmadan Brezilya'dan direkt Afrika'ya geçiyorduk. Yani bu kanala ihtiyacımız yoktu. O yüzden doğru cevabımız A şıkkı oldu. Panama Kanalı ne işe yarar? Örneğin Kanada'nın özellikle Brezilya kısmı değil de daha çok Afrika'ya doğru açılmasını kolaylaştırabilir. Onun yanında baktığımızda Amerika'nın batı kısmından doğusuna geçmek için yolu kısaltmış olabilirsiniz deniz yoluyla. Ya da Avrupa'ya geçmek için yine bunu kullanmak mümkün olabilir. B şıkkına bakıyoruz. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Ümitburnu'nun önemi azalmış. Evet, Afrika'nın güney kısmında bulunuyor. Akdeniz kıyısındaki limanların önemi artmıştır. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla Kızıldeniz ve Babülmendep Boğazı'nın önemi artıyor. Çünkü burası daha kestirme olduğu için burayı kullanıyorlar. Panama Kanalı'nın açılmasıyla Magellan Boğazı ki Güney Amerika'nın uç noktası, bunun önemi azalıyor.
Panama Kanalı'nın açılmasıyla Orta Amerika'da Atlas Okyanusu ile Büyük Okyanus'u birbirine bağlayan ticaret yolu kısalıyor arkadaşlar. Diğer dördü doğru ama dediğimiz gibi Brezilya'dan Afrika'ya geçmek için zaten bu kanala ihtiyaç duymuyoruz. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Üçüncü sorumuzda insanoğlu geçmişten günümüze yaşamını kolaylaştırmak ve yaşam standartlarını yükseltmek için doğal çevrede değişikliğe gitmiştir. Buna göre insanların doğayla mücadelesiyle ilgili aşağıdaki durumların hangisinin arasında neden sonuç ilişkisi yoktur? Barajların yapılması, hidroelektrik enerji üretiminin artması ki baktığımızda barajların yapılması ve buna bağlı hidroelektrik enerji üretiminin artması ki barajlar arttıkça hidroelektrik üretimi de o alanda artış gösterebiliyor. Köprülerin, tünellerin ve viyadüklerin yapılması, ulaşım faaliyetlerinin kolaylaşması ki yine böyle bir bağlantı kurabiliriz. İnşaat sektörünün gelişmesi, barınma ve konut ihtiyacının giderilmesi, sulak alanların kurutularak tarıma açılması, ekolojik dengenin bozulması kısmında yine neden sonuç ilişkisiyle alabiliriz. Kıyı bölgelerinin doldurulması, toprak oluşumunun hızlanması. Ki kıyı bölgelerinin doldurulması sonucu toprak oluşumu hızlanmaz. Çünkü biz orada dolgu malzemesi yapıyoruz ve burada toprak oluşumunu hızlandıran bir etken olmuyor. Toprak oluşumu nasıl daha hızlı olur? İklimin uygun olmasıyla olur. Ya da iklimin ılıman olduğu yerlerde toprak oluşumu daha hızlıyken soğuk olan yerlerde daha yavaş oluyor. O yüzden burada neden sonuç ilişkisini alamıyoruz ama diğerlerinde neden sonuç ilişkisini açıklamak ya da dikkate almak mümkün. E şıkkı doğru cevabımız oldu. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki şekilde Akdeniz iklim bölgesinde bir alanın bitki örtüsü ve anakaya özelliği gösterilmiş. Anakaya olarak kalker kireç taşı, bitki örtüsü olarak orman verilmiş. Buna göre bu alanda aşağıdakilerden hangisinin oluşması beklenmez? Akarsuların yatakları boyunca kanyon vadiler ki kalkerli arazilerde kanyon vadilerinin oluşması daha kolaydır. Karstik sular yine baktığımızda anakayanın kalkerli olduğu alanlarda karşımıza çıkmaktadır. Lapya, dolin, uvala, obruk, mağara, polye gibi oluşumlar karstik alanlarda karşımıza çıkar. Peri bacası oluşumları ise bizim volkanik arazilerimizde karşımıza çıkan bir şekildir. Özellikle Nevşehir ve çevresinde bunları daha net görmekteyiz. Terra rossa toprakları ise yine kalkerli araziler üzerinde karşımıza çıkan Akdeniz iklim toprağı olarak biliniyor. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu. Beşinci sorumuzda aşağıdaki tabloda bir yaz gününe ait sıcaklık değerleri verilmiştir. Antalya'da gerçek sıcaklıkla hissedilen sıcaklık arasındaki fark fazlayken Şanlıurfa'da az olması hangisiyle açıklanabilir? Şimdi burada baktığımızda arkadaşlar hissedilen sıcaklıklar kısmında etkileyen faktörlerden birisi oradaki nem oranlarıdır. Nem oranının yüksek olduğu yerlerde sıcaklığın hissedilme ve insanın üzerinde yaptığı baskı daha fazla olmaktadır. O nedenle Antalya deniz kıyısında nem oranı daha fazlayken Şanlıurfa iç kısımda denize kıyısı yok. Bunu da denizellik, karasallık yani nem oranının yüksek ya da düşük olmasıyla açıklayabiliriz. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir denememizin daha sonuna geldik. Bir dahaki denemede görüşmek dileğiyle iyi çalışmalar diliyorum.